Yine e, hadis-i şerifle övülen Fatih Sultan Mehmet Han'ın döneminde olan ilk kazı, kadı Hızır Efendi.
Evet hocam.
Biliyorsunuz Türkiye'de çok meşhur.
Meşhur hocam, meşhur hocam.
İlk kadı olan Hızır Bey, evet, buyurdular ki yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın döneminde tayin edilen, ilk kadı olarak tayin edilen Hızır Efendi buyurdular ki muhittir ilmi eşyayı cihanı, değildir muttahid bir şeyle subhan.
Hızır Bey diye geçiyor.
Dahi bir şeye etmez ol hulul, rava görmez ani bir ehli irfan. Mekan ve vakta yoktur ittisali, hem olmaz onda eşkal ve elvan. Onun sözün manası şu: Allah her şeyi bilendir. Bu bazı bugünkü cahillere de bir cevaptır.
Evet hocam.
Ne diyor? Yani o Hızır Efendi'den daha çok mu ilim sahibi? Diyor ki Allah geleceği bilmez haşa.
Haşa.
Hızır Efendi buyurdular ki Allah her şeyi bilendir. Sınırdan münezzehtir. Hiçbir şeye hulul etmez. Yani hiçbir şeyin içinde değildir. Mekandan, zamandan, şekilden, renkten münezzehtir. Bunu El-Kaside Nuniye'de beyan etmişlerdir.
İnşallah hocam.
Yine Osmanlı dönemindeki alimlerden Manastırlı İsmail Hakkı Efendi derler ki Allahu Teala'nın ezeli ve ebedi olduğu anlaşılınca mekan ve zamandan da münezzeh olduğu ortaya çıkar. Çünkü bunlara muhtaç olmak hareket ve sükünden birisiyle vasıflanmış demektir. Yani mekana ihtiyacı olan değişir demek.
Aynen hocam.
Ya hareket ya da durgunluk içinde olur. Ama Allahu Teala bu tür şeylerden münezzehtir ve devam ediyor. Hareket ve sükun ise hadis olduklarından hareket edenin veya sakin olanın da hadis olması zaruri olur. Öyleyse ezeli olan Allah mutahayyiz ve mütemekkin olamaz. Yine cisim ve onun gerekli olan şekil, heyet, renk, keyfiyet, terkip, miktar, yön gibi hudus belirtisi, yani yaratılmışların belirtisi olan bütün hallerden münezzehtir. Mevaidul İn'am fi barah fi barahini akaidil İslam diye de o e, kitapta beyan etmişlerdir. Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde olan Şeyhülislamlardan olan İbn Kemal, Türkiye'de çok meşhur.
Meşhur hocam. Evet hocam.
İbn Kemal radıyallahu anhu, bu mübarek zat buyurdular ki her kim ki Allah alem semasındadır diyerek mekan izafesinde bulunan bulunursa o insan kafir olur. Bunu İbn Kemal Risale fi Elfazil Kufr'da rivayet etmişlerdir.
Evet hocam.
Yine İbn Kemal radıyallahu anhu İbn Akaid'de, Akaid'de beyan ettiler ki Allah cisim, cevher, araz değildir. Allah hiçbir şeye benzemez. Onun bir benzeri yoktur. Hiçbir şey onun ilmi dışında kalmaz. Burada da bazı o cahiller Allahu Teala geleceği bilmez diyenlere cevap var.
Yine
İbn Kemal diyor ki hiçbir şey onun ilmi dışında kalmaz. Kudretinin makduru olmayan hiçbir şey bulunmaz. Zaman ve mekan ona nispet edilmez. Bunu Akaid'de beyan etmişlerdir.
evet hocam.
Bunlar ehl-i sünnetin alimleridir. Osmanlı alimlerinden Erzurum İbrahim Hakkı Efendi buyurdular ki ne göklerde ne yerlerde ne sağ sol ne ön artta cihetlerden münezzehtir ki o olmaz hiç mekanullah. Yani burada beyan ettiler ki Allah mekansız olarak vardır. O ne göklerde ne de yerlerdedir. Ne sağda ne soldadır. Ne de yönlerdendir. Yani ne ön ne arka ne sağda ne solda. Allahu Teala mekansız olarak vardır. Bunu Marifetname'de beyan etmişlerdir. Yine Osmanlı dönemindeki alimlerden Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri buyurdular ki bir kimse Allah kullarını muhakeme için oturur kalkar dese ona yukarıda bulunmak veya aşağıda bulunmak gibi şeyler izafe ederse kafir olur.
Allah.
Bunu Cami'ül Mutun tercümesi, tercümesinin yüz on sekizinci sayfasında beyan etmişlerdir. Yine Osmanlı alimlerinden Hadimi, Muhammed Hadimi buyurdular ki Allahu Teala bize arştan veya gökten bakıyor demek küfürdür. Yine Allahu Teala'yı dış uzuvla sıfatladığı veya onun kemal sıfatlarından bir sıfatı nefyettiği, yani inkar ettiği zaman veya hulul içinde, yani bir şeyin içerisinde olduğunu e, söyle, söyleyen kimse e, veya alemle bir olduğunu söylerse mekan ile onu vasıfladığı zaman yine böylece kafir olur, İslam'dan ayrılmış olur. Bunu da e, kitaplarında beyan etmişlerdir. Osmanlı alimlerinden olan İshak bin Hasan Ez-Zencani Tukadi, Tokatlı, Hasan Ez-Zencani rahimahullah teala buyurdular ki zaman cari değildir, la mahale, teceddüden münezzeh la yazale, cihatı sitten olmaz birisinde, ne, su, ne sağ soldadır ne gökte yerde.
Rahimahullah Teala.
Menzumat-ı Akaid'de bunu beyan etmişlerdir. Yani Allahu Teala e, zamandan münezzehtir. Allahu Teala'yı zaman zamanla mukayese etmek bu insan dinden eder.
Evet hocam.
Çünkü zamanın başlangıcı var. Ama Allahu Teala'nın başlangıcı yok. Ve burada diyor ki
Cihan.
teceddüden münezzeh la yazale. Allahu Teala değişmez. Bir halden bir hale girmez.
Hmm.
Ve altı yönden münezzehtir. Cihat-i sitte, sitten olmaz birisinde. Altı yönden de münezzehtir.
Evet.
Hiçbir cihette değildir. Ne sağdadır, ne soldadır, ne, ne yerde ne göktedir.
Nasıl olur?
Bunu Manzumatul Akaid'de beyan etmişlerdir.
Maşallah hocam.
Yine Osmanlı alimlerinden Ahmed Ziyaeddin Gümüşhanevi, Gümüşhane'den olan Ahmed Ziyaeddin Hazretleri buyurdular ki Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Keyfiyet, cinsiyet, üzüntü, tebessüm, gülmek, sevinmek, üzülmek, gelmek, gitmek, inmek, çıkmak, oturmak, kalkmak gibi yaratılmışlara has sıfatlardan münezzehtir. Allah hiçbir şeye benzemez. Allah'a mekan isnat eden Müslüman değildir, kafirdir. Bunu Cami'ül Mutun'da beyan etmişlerdir.
Maşallah hocam.
Yine Osmanlı alimlerinden İmam Birgivi, çok meşhur İmam Birgivi radıyallahu anhu buyuruyorlar ki bir kimse Allahu Teala gökte benim şahidimdir dese kafir olur.
Çok çok meşhur hocam. Evet hocam.
Yani Allah'ın gökte olduğunu söyleyen kimse Müslüman değildir. Bunu İmam Birgivi e, vasiyetnamesinde beyan etmişlerdir. Ve devam ediyor, diyorlar ki zira Allahu Teala'ya mekan isnat etmiş olur. Allahu Teala'ya mekan, Allahu Teala mekandan beridir.
Evet.
Yani mekansız olarak vardır.
Mekansız.
Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde olan mübarek alimlerden ve tefsiri olan Şeyhülislamlardan olan Ebu Suud Efendi Hazretleri. Ebu Suud Efendi Hazretleri'nin biliyorsunuz e, mübarek makbaresi e, kabri Ebu Eyyub el-Ansari'ne yakındır.
Ebu Ayyub El Ensari.
Ebu, Ebu Eyyub el-Ansari'ye yani Eyüp'tedir.
Evet hocam.
Ebu, Ebu Eyyub el-Ansari'ye yakındır. Onlar buyurdular ki Ebu Suud e, Fetava Ebu Suud üç bin dört yüz altı rakamlı e, belgede Allahu Teala'nın cemi emkineden münezzeh olup gökler yerler hükmünde ve ilminde ve kudretinde olduğuna inanıp duada eli yukarı kaldırmak ciheti fevk duaya kıble kılındığı içindir. Yani burada Ebu Suud Hazretleri neyi beyan etmek istiyor? Allahu Teala bütün mekanlardan münezzehtir. Biz ellerimizi duaya açtığımız zaman nasıl ki namaza durduğumuz zaman Kabe'ye dönüyoruz. Namazın kıblesi Kabe ise gök, e, gökler de duanın kıblesidir. Onu beyan etmek istiyor Ebu Suud Hazretleri.
Evet. Haşa Allah'ın orada olduğu anlamında insanlar ellerini açmıyorlar.
Haşa. Tabii ki. Ve devam ediyorlar. Diyorlar ki gökler meleklerin mekanıdır. Orada günah işlenmez. Rahmetlerin, bereketlerin indiği yerlerdir. Nasıl ki namazın kıblesi Kabe ise, duanın kıblesi ise e, göklerdir.
Gökler.
Allahu Teala'nın her yerde hazır ve nazır. Bu başka fetvalarında bunu devam ediyor. Diyorlar ki Allahu Teala'nın her yerde hazır ve nazır olma inancını mekanen hazır de dese küfür lazım olur. Yani İslam'dan çıkmış olur.
Hmm.
Küfre girmiş olur. Her kim ki Allah her yerdedir, zatıyla her yerdedir diye itikad ederse İmam Ebu Suud fetvalarında diyorlar ki bu insan küfre girmiş olur. Ama devam ediyorlar, diyorlar ki o fetvalarında eğer Allah'ın ilmi her yeri kuşatmıştır diye anlıyorsa o zaman küfre girmez.
Evet.
Ama bu söz kullanılmaz. Allah her yerdedir sözü kullanılmaz. Çünkü cahil birisi işitirse zannedecek ki Allah zatıyla her yerdedir. Onun için buna dikkat edilmesi gerekir. Fetavai, e, Fetavai Ebu Suud e, Hazretlerinin fetvalarında bunu beyan etmişlerdir. E, yine e, Osmanlı alimlerinden İshak bin Hasan Ez-Zencani Et-Tokadi buyurdular ki e, Manzumat-ül Akaid kitapta zaman cari değildir la mahale, teceddüden münezzeh la yazale, cihat-i sitten olmaz birisinden ne sağ soldadır ne gökte yerde. Herhalde bunu ben az önce zikrettim.
Az önce bu doğru hocam.
Ama tekrar etmekte fayda var. Tekrar etmekte fayda var.
Allah razı olsun hocam.
Yine Osmanlı alimlerinden Hasan El-Kafi El-Akhisari, Akhisarlı olan Hasan El-Kafi buyurdular ki altı yön muhdestir, yani yaratılmıştır. Ve altı yön tarafından ihate edilmiş olmak muhdes alemin özelliklerindendir. Yani yaratılmışların özelliklerindendir. Allahu Teala ise kadimdir. Yani başlangıcı yoktur. Var iken mekan, var iken ne mekan, ne zaman, ne üst, ne alt, ne de başka bir şey vardı.
Altı yönün sair mahlukatı ihate etmesi gibi herhangi bir şey onu kuşatamaz. Yani Allah mekansız olarak vardır diye beyan etmişlerdir. Ve devam ettiler, dediler ki bilakis ilmi, kudreti, kahrı ve saltanatıyla o her şeyi ihate eder. Gökte ve yerde onun ilminden zerre miktarı bir şey bile gizli kalamaz.
Evet.
Hasan el-Kafi el-Akhisari el-Bosnavi Nurul Yakin fi Usulü'd-Din yüz elli yedinci sayfasında bunu beyan etmişlerdir.
Evet hocam.
Yine İmam Birgivi radıyallahu anhu buyurdu ki Allah mekandan münezzehtir. Sağda ve solda, önde ve artta, altta ve üstte değildir. Cihetten münezzehtir ve şekilden ve renkten ve azadan baş, kulak, göz, dil ile ağız, burun, el, ayak gibi nesnelerden münezzehtir. Birgi vasiyetnamesinde bunu beyan etmişlerdir.
İnşallah hocam.
Yine Osmanlı alimlerinden Kazı, e, Kadızade Ahmet Efendi buyurdular ki Allahu Teala gökte ve yerde değildir. Mekandan münezzehtir. Mekan ve zaman onun hakkında muhaldır, yani imkansızdır. Sağda solda, önde, arkada, üstte ve altta değildir. Allahu Teala cisim ve cismani olmaktan münezzehtir. Bir tarafta olmaktan da münezzehtir. Yani herhangi bir yönde de değildir.
Yönden. Evet.
Kim gökte Allah benim şahidimdir derse küfre girer. Çünkü Allah'a mekan nispet etmiş olur. Birgivi vasiyetnamesini şerh ederken bunu beyan etmişlerdir. Tabii ki o dönemde direkt tekfir etmişlerdir. Neden? Çünkü lügatı iyi anlıyorlardı. Kendi öz dillerini iyi anlarlardı. Siz biliyorsunuz yani e, bazı vakitlerde şu ana kadar e, Türk Dil Kurumu'nda bile bazı kelimeler değiş, değiştirilmekte veya yeni kelimeler eklenmekte.
Evet hocam. Doğru hocam.
E, onun için alimler dediler ki onun anlamasına bağlı. Mekan biliyorsa, mekan itikad ediyorsa, mekan nispet ediyorsa kafirdir.
Evet hocam.
Ama e, mekan anlamında değil de Allah şahidimdir, beni görüyor, e, biliyor, haberdardır anlamında söylerse o zaman hükmü ayrıdır dediler alimler.
Biliyor. Evet hocam.
Yine e, Kadızade Ahmet Efendi buyurdular ki mekandan münezzeh olan Allah'ın varlığında hiçbir yere ve şeye ihtiyacı yok. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur Subhanahu ve Teala. Çünkü o her türlü ihtiyaçtan münezzeh, tebeddül ve tegayyürden bile beridir.
Evet.
Yani Allah değişkenlikten, değişmekten beridir. Allahu Teala değişmez. Bunu Faraid'de beyan etmişlerdir.
Yine Ebu İshak el-Esfarayini İtikad Risalesinde buyurdu ki Allahu Teala mekandan, ona hulul edecek cisimden ve zamandan münezzehtir. Onun için cihetler ön, arka, sağ, sol, alt, üst yoktur. Allahu Teala bu cihetlerden münezzeh olarak vardır. Yani Allahu Teala mekansız olarak vardır Subhanahu ve Teala.
Maşallah hocam.
Yine Konyalı Mehmet Vehbi Efendi buyurdular ki Allahu Teala arş-ı ala üzerine oturur bir cisimdir dediler. Bunları kim dediler? Yani mücessimeler, Allah cisimdir diyenler, Allah'a mekan koşanlar onlara cevap veriyor. Lakin onların istidlalleri fasittir. Yani onların dedikleri doğru değildir, dinimize aykırıdır. Zira delail-i akliye ve nakliye Allahu Teala'nın cisim olmaktan ve bir mekanda karar etmekten, yani bir yerde olmaktan, bulunmaktan münezzeh olduğuna suret-i kat'iyede delalet ettiğinden e, mücessimenin mezhepleri batıldır. Yani o Allah cisimdir diyenler, Allah'a mekan koşanların mezhepleri batıldır. Bunu Hulasai, Hulasatul Beyan fi Tefsiril Kur'an'da beyan etmişlerdir.
Evet hocam.
üç bin iki yüz altmış sekizinci sayfasında
Tabii ki hocam bu zikretmiş olduğunuz e, alimlerin hepsinin isteyen hocam gider Süleymaniye Kütüphanesi'nde ve çeşitli yazma eserlerde bunları bulabilirler hocam.
bulabilir. Hatta e,
Yani görüntülü olarak da biz e, bunları
kendi gözleriyle görebilirler.
evet. Yani bir
Yani bizim vaktimiz açısından biraz şey, yoksa diyecektim ki bizden bile isteyebilirler.
evet.
Yani e, isteyen inşallah e, kardeşimize deriz, e, ona e, bu arşivlerin e, nerede olduğunu beyan ederiz.
Bulunduğu yeri
Kendileri gider, oradan çıkartırlar inşallah Teala.
İnşallah hocam.
Yine İskilipli Atıf Efendi buyurdular ki mekandan sağ, sol, arka, ön, alt, üst gibi cihetten ve yerlerde, göklerde bulunmaktan Allah münezzehtir. Subhanahu ve Teala.
Allah.
Binaenaleyh Allah'ın zatı her yerde hazır ve nazırdır demek küfürdür. Yani esas bu sözün manası küfür.
Evet.
Ama kişi Allah her, Allah'ın ilmi her şeyi kapsamış, kapsamıştır. Her şeyi bilendir anlamında söylerse, onu anlıyorsa o sözden, alimler dediler ki küfre girmez ama günahkardır. Yani bu söz kullanılmaz.
Evet.
Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu ispat için deriz ki mekan duracak mahal demektir. Yani doldurulacak mahal, boşluk doldurulacak mahal, ona mekan denilir.
Duracak yer.
Madem ki mekan yaratılma, yaratılmazdan evvel Allah mekana muhtaç değildi, mekansız olarak var idi. Mekan yaratıldıktan sonra da ona ihtiyacı yoktur. Binaenaleyh mekandan münezzehtir. Mir'atul İslam'da bunu beyan etmişlerdir.
Yine meşhur alimlerden, Türkiye'de meşhur olan alimlerden e, Muhammed Zahid Kutku Hazretleri buyurdular ki, müşebbihe Halık'ı Zülcelal'a mahluklar gibi aza isnat ederler ki onların da arkasında namaz kılmak caiz değildir. İslamiyet'ten çıkmışlardır. Allah'a mekan isnat eden veya semadadır diyen İslam'dan çıkmıştır. Bununla Hak Teala'nın arş üzerinde mustakar olduğunu kastedenlerin de küfrüne hükmolunur. Vay Vahhabilerin haline diyor. Ehli Sünnet Akaidi sayfa yüz on bir. Ee, Mehmet Zahid Kutku Hazretleri bu şekilde beyan etmişlerdir.
Evet hocam.
Radıyallahu anhu ve arda. Yine Mehmet Zahid Kutku Hazretleri e, Ehl-i Sünne Akaidinin yüz otuz dokuzuncu sayfasında buyurdular ki Allahu Teala birdir, kadimdir, yani başlangıcı yoktur. Araz, cisim, cevher, musevver, mahdut ve ma'dud değildir. Yani Allahu Teala sayı bakımından birdir, bir demek değildir.
Haşa.
Allahu Teala eşi benzeri ortağı olmadığı anlamında birdir. Mahiyet ve keyfiyetle vasıf olunamaz. Bir mekana muhtaç değildir. Zamandan münezzehtir. Ona hiçbir şey benzemez. Allahu Teala ya hiçbir şey benzemez. Allah da hiçbir şeye benzemez Subhanahu ve Teala. Bunu ehli sünnet e, akaidi sayfa yüz otuz dokuzda beyan etmişlerdir.
Akaidi.
E, Mehmet Zahid Kutku Hazretleri. Yine buyurdular ki Allahu Teala gökte bu işi bilir diyen ve Allah'a mekan isnat eden kafir olur. Hak'tan hali boş bir mekan yoktur. Hak'tan bir mekan hali değildir ve o bir mekandan hali değildir diyen de kafir olur. Allah zatıyla her yerdedir diyen de kafir olur. Ehl-i Sünnet Akaidi sayfa yüz otuz beş. Yine e, Muhammed Zahid Kevseri bu mübarek zat de buyurdular ki e, Beyazin İşaretül Maramından aktardığına göre Ebu Hanife şöyle diyor.
Evet hocam, bu da
Bir kimse Rabbim gökte midir yoksa yerde midir bilmiyorum derse küfre düşer. Yine Allah arşın üzerindedir. Ancak arş gökte mi yerde mi bilmiyorum diyen kişi de böyledir. Çünkü Allah'a yön tahsis etmiş olur.
yok.
Kendisine yön tahsis edilen her şey zorunlu olarak muhtaç ve muhtaçtır. Yani yaratılmıştır.
Yaratılmış.
Bu ise Allahu Teala hakkında apaçık bir noksanlıktır diyor. Böylece bu kişiler cisim olmaktan ve bir yönde, tarafta, mekanda bulunmaktan münezzeh olan Allah'ı inkar etmiş olurlar. Bu durumda olan, olanların küfrü apaçık ortadadır. Makaletul Kevseri üç yüz altmış sekiz ve üç yüz altmış dokuzda beyan etmişlerdir.
Evet hocam.